Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ehadisi. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Saygıdeğer hocalarım, muhterem karilerimiz, kıymetli hafızlarımız, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Alemlere rahmet, beşeriyete hidayet ve gönüllere şifa olarak dünyayı teşrif eden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Kur'an'ı ezberleyip okuyan kişi Allah katında seçkin meleklerle birlikte olacaktır. Kur'an'ı zorlanarak da olsa devamlı okumaya çalışan kişiye ise iki kat ecir vardır. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yine bir başka hadisinde Kur'an talebelerini, ilim erlerini şu sözlerle müjdeliyor. Kur'an'ı öğrenin, onu okuyun ve okutun. Kur'an'ı öğrenen, okuyan ve gereğini yapan kimse her tarafa koku yayan misk dolu bir kaba benzer. Kur'an'ı öğrendiği halde onu okumayan ve okutmayan, yatıp uyuyan kimse ise ağzı bağlı bir misk kabına benzer. Zümer suresinde sözlerin en güzeli olarak tarif edilen Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyan, öğrenen, öğreten, hatmeden, hıfzeden ve hayatının her safhasına tatbik eden müminler olmayı Mevla bizlere nasip eylesin diyorum. Rabbim sizlerden de razı olsun. Ecrinizi artırsın diye dua ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, İslam alemi bugün geçmişte hiç olmadığı kadar derin bir sarsıntıdan, çetin bir sınavdan, adeta bir varlık yokluk imtihanından geçiyor.
Kitabullah'a sımsıkı tutunmamız, Allah'ın ipine dört elle sarılmamız, Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam sünnetini kendimize rehber edinmemiz gereken zorlu bir süreci hep birlikte tecrübe ediyoruz. İsrail'in on yıllardır işgal ettiği bir yılı aşkın süredir de tüm dünyanın gözleri önünde soykırım uyguladığı Gazze ve Filistin toprakları başta olmak üzere İslam coğrafyasının önemli bir bölümü bugün ne yazık ki istikrarsızlıkla, çatışmayla, savaşla, yoklukla ve zulümle boğuşuyor. Çoğu çocuk ve kadın, elli bin masum insanın vahşice katledildiği bir avuç toprak parçasına hapsedilmiş iki milyon kişinin üzerlerine sürekli bomba yağdırıldığı, insanlık adına, medeniyet adına utanç verici günler yaşıyoruz. yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri şahit olduğumuz cinnet halini anlatmaya kelimeler yetmiyor. Katliam kadar acı olan bir başka gerçek, yıllardır bize adres gösterilen kurum ve kuruluşların içine düştüğü acizliktir. Siyonist hezeyanlarla gözü dönmüş İsrail hükümeti sadece Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni değil, görevi barışı, insan haklarını, basın özgürlüğünü, demokrasiyi korumak olan tüm yapıları esir almıştır. Dikkatinizi çekiyorum. on üç aydır çocuklar soykırıma uğruyor. Keskin nişancılar iki üç yaşındaki bebekleri hedef tahtası olarak kullanıyor. Canlı yayında gazeteciler kurşunlarla öldürülüyor. Daha bunun gibi insanı insanlığından utandıran nice cinayetler işleniyor. Ama bünyesinde on binlerce personelin çalıştığı, milyarlarca dolarlık bütçeleri olan uluslararası kurumlardan hiçbir itiraz gelmiyor. Netanyahu denilen insanlık düşmanını durduracak, katliam şebekesinden hesap soracak etkili, caydırıcı herhangi bir adım atılmıyor.
Bu insanlığın tükenişidir. Bu uluslararası hukukun yerini artık orman kanunlarının aldığının ilanıdır. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan küresel sistemin kendi kendini feshettiğinin en somut göstergesidir. Burada şunu açık açık söylemek isterim. Gazze soykırımı dünyadaki tüm maskeleri indirmiştir. İsrail yönetiminin hukuk tanımazlığı, Batı'nın on yıllardır savunduğunu iddia ettiği değerlerin içinin tamamen boş olduğunu bizlere tekrar hatırlatmıştır. Medeniyet dediklerinin tek dişi kalmış bir canavar olduğunu hep beraber gördük, görüyoruz. Kardeşlerim, yüreğim parçalanarak şu gerçeği de ifade etmek mecburiyetindeyim. Nüfusu iki milyara yaklaşan İslam dünyası olarak maalesef Gazze'de ve Lübnan'da başarılı bir sınav veremedik. Siyonist rejimin ölüm makinasında elli bin kardeşimizin kıyılmasına engel olamadık. Toprağın üzerinde şerefsizce yaşamaktansa toprağın altında şerefimle yatarım diyerek kanının son damlasına kadar vatanlarını savunan Filistinli yiğitlere hak ettikleri şekilde sahip çıkamadık. Bakınız, Gazze halkı işgalciler karşısında tam üç yüz doksan gündür tek başına yapayalnız kahramanca direniyor. Gazze'li müminler Bedr'in arslanları gibi direniyor. Çanakkale'yi geçilmez kılan İstiklal aşıkları gibi direniyor. Gazze ve Filistin sadece kendi onurları için değil, aynı zamanda bizim için, tüm Müslümanlar, tüm insanlık için yiğitçe direniyor. Birkaç ülke dışında, üzülerek söylüyorum, İslam dünyasından güçlü bir tepki yükselmiyor. Bu dağınıklığın da tarihe kaydedildiği unutulmamalıdır. Bizler öte dünyada yaptıklarımız kadar yapmadıklarımızın da hesabını vermekle mükellefiz. Müslümanların üzerine serpilmiş ölü toprağı hakkında başımızı iki elimizin arasına alıp hepimizin mutlaka tefekkür etmesi gerektiğine inanıyorum. Kıymetli kardeşlerim, Bu cendereden kurtulup felaha ve selamete ulaşmamızın yegane yolu hiç şüphesiz Kur'an'a ve sünnete bağlılıktan geçmektedir. Nur Dağı'na inen ilk vahiyden Resul-i Ekrem'in veda hutbesine kadar bizlere güç ve iman veren, ümit ve cesaret aşılayan, dar dünyaya niçin geldiğimizi hatırlatan asli kaynaklarımıza dönmek, kendimizi bu mizan üzere sigaya çekmek zorundayız. Ecdadın asırlar boyunca yaptığı gibi fikrimizi, zikrimizi, hayatımızı Kur'an ve sünnetin ışığıyla nurlandırmak, tüm yaşamımızı ümmeti Muhammed'e yaraşır şekilde yeniden kurmak, kurgulamak, geliştirmek durumundayız. Karanlıkları ancak İslam'ın nuruyla aydınlığa kavuşturacak, onun koruyucu ve kapsayıcı zırhını kuşanarak ruh köklerimizi İslam'la yeşeren toprakların gürül gürül akan ırmaklarıyla yeni baştan Allah'ın izniyle buluşturacağız. Kardeşlerim, çünkü bizim Gazze'de yerle bir edilen evinin yıkıntıları içinde elinde tesbih, kucağında Kur'an-ı Kerim'le şehit olan çocuklara borcumuz var. Kaldıkları çadırlarda Siyonist canilerin bombalarıyla diri diri yanarak şehadete eren kardeşlerimize karşı sorumluluklarımız var. Zalime meydan okuyan, zulme boyun eğmeyen bu ümmetin vakar abidesi evlatlarına, kahramanlarına verdiğimiz sözümüz var. Afrika'nın en ücra köşelerinde ellerini semaya kaldırmış, yüzlerini Türkiye'ye dönmüş kardeşlerimize karşı mesuliyetlerimiz var. Dünyanın dört bir yanında hayatta kalma mücadelesi veren mazlumların, mağdurların, gariplerin bizlerden, sizlerden, Türkiye'den ve bu ümmetten ümidi var. Bu ümitleri boşa çıkaramayız. Kardeşlerimizi özellikle verdiğimiz sözü unutmayacağız. Sırtımızı da onlara dönmeyeceğiz. Unutmayın, biz birbirimize emanet edilmiş kardeşleriz.
Elimizle, dilimizle, buna gücümüz yetmiyorsa kalbimizle, dualarımızla kardeşlerimizin yanında olmalıyız. Bakınız, kış mevsimi kapımızı çalmak üzere. Bu kış Gazze ve Lübnan başta olmak üzere savaşın bütün yükünü taşıyan kardeşlerimiz için her zamankinden görünen o ki daha ağır geçecek. İsrail hükümeti bombalarla, füzelerle kıramadığı direnişi kardeşlerimizi aç, susuz, gıdasız, ilaçsız bırakarak kırmayı deneyecek. İnsani yardımların geçişine izin vermeyerek Filistin'in başı dik evlatlarına diz çöktürmeye çalışacak. Nazilerin toplama kamplarını aratmayan koşullarda yaşamaya mahkum ettiği iki milyon insana bu kış boyunca her türlü kötülüğü yapacak. İnsanlığın daha fazla dibe vurmaması için harekete geçmemiz şarttır. Kardeşlerimizi bu haydutluk karşısında yalnız ve çaresiz bırakamayız. Başta yardımsever milletim olmak üzere kalbi Filistin ve Lübnan için atan tüm insanları mazlumlara el uzatmaya davet ediyorum. Rabbim Gazze, Batı Şeria ve Lübnan'daki biçarelerin yardımcısı olsun. Rabbim bizlere bu insanlık imtihanını alnımızın akıyla vermeyi nasip etsin. Bu düşüncelerle Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma yarışmasında dereceye giren kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Jürideki kıymetli hocalarımıza ve bu güzel faaliyetin gerçekleşmesinde emeği, katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum. Ömürlerini Kur'an'a hizmet için vakfetmiş bütün alimlerimizi, hafızlarımızı, karilerimizi bu vesileyle bir kez daha minnetle anıyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bilindiği üzere Diyanet İşleri Başkanlığımız ülkemizde ve İslam coğrafyasında Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi ve güzel okunmasının yaygınlaşmasını sağlamak amacıyla Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmaları düzenlemektedir. İslam ülkeleri arasında birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışmayı güçlendirmek gibi yüce bir amaca da hizmet eden yarışmaların bu yıl Şanlıurfa'da gerçekleştirdiğimiz dokuzuncusunun ödül töreni için bir araya geldik. Bütün katılımcı kardeşlerimize, hocalarımıza hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. elli dört ülkeden yarışmaya katılarak Kur'an'ın tilavetiyle gönüllerimize inşirah veren değerli Kur'an ehli doksan dört hafız kardeşimiz ön elemeye katıldı. otuz beş ülkeden kırk biri ön elemeyi geçip Şanlıurfa'da yapılan yarışmaya katıldı. Yarışmaya katılan kardeşlerimizin her birine çok teşekkür ediyorum. Yarışmada dereceye giren kardeşlerimizi, hafızlarımızı, hocalarımızı tebrik ediyorum. Kıymetli misafirler, Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadettir. Dinlemek ibadettir. Ancak onu sadece güzel bir sesle okunması gereken kitap olarak göremeyiz. Zira Kur'an, sözümüzden özümüze, düşüncemizden duygu ve davranışlarımıza kadar hayatımızın her alanına yön vermesi gereken ilahi bir rehberdir. Kur'an-ı Kerim, zihinleri ve kalpleri imar eden, toplumları ıslah eden, ilim, irfan ve hikmet yüklü bir kitaptır. İnsana varoluş gayesini öğreten bir hakikat menbaı, tertemiz bir hayatın nasıl yaşanacağını gösteren bir hidayet kılavuzudur. Kur'an-ı Kerim'i güzel seslerimizle insanlara ulaştırırken, onun hayat veren ilkelerini, hakikatlerini ve mesajlarını da gönüllere nakşetmeliyiz. İnsanlığın buna ihtiyacı var.
Diyanet İşleri Başkanlığımız zatı devletlerinin de destek ve himayeleriyle ülkemizde ve dünyanın pek çok noktasında Kur'an ve din hizmetlerini en iyi şekilde yerine getirmenin gayreti içerisindedir. Her yaştan kardeşimizin Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlaması için dört altı yaştan başlayarak yedi on yaştan iki yüz elli bin kadar çocuğumuz Kur'an kurslarımızda eğitim alıyor. Elhamdülillah. Hafızlık ve ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımızda altı yüz bine yakın öğrencimiz var. Yaz Kur'an kurslarımızda üç milyon civarında öğrencimiz var. Camilerimiz başta olmak üzere aile ve dini rehberlik merkezlerimizde, gençlik merkezlerimizde, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun bütün yurtlarında, özel yurtlarda, cezaevlerinde, sevgi evlerinde, hastanelerde hem eğitim hem de rehberlik hizmetleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Kur'an bilmeyenlere Kur'an öğretmeye çalışıyoruz. Yegane derdimiz Kur'an-ı Kerim'in lafız ve manasını daha fazla insanımıza ulaştırmak. Kur'an eğitim merkezlerimizi kurduk. Tamamı hafız olan ortaokul mezunlarımızı Milli Eğitim Bakanlığı liselere yerleştirme başarı puanlarına göre seçip dört yıllık İslami ilimler Kur'an eğitim merkezlerimize kaydediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da öğrencilerimizi bir İmam Hatip Lisesi'ne kaydediyor. Çift kanatlı bir eğitimle yatılı olarak bu hafızlarımız eğitim alıyor. İlk açtığımız okulumuz Rize Kur'an Eğitim Merkezimiz oldu. Entegre oldukları okul da Güneysu Kaptan Ahmet Erdoğan İmam Hatip Lisesi'dir. Önümüzdeki yıl on altı Kur'an Eğitim Merkezimizi daha açarak yirmi Kur'an Eğitim Merkezimizi hayata geçirmiş olacağız.